Merhaba millet. Bugün sizlerle Movavi Video Editor'ın en basit nasıl kullanılacağını anlatmaya çalışacağım. İlk önce editlemek istediğimiz videoyu seçmek için burada dosya ekle kısmı var. Oraya bir kere tıklıyoruz. Benim ekleyeceğim video videolarımda. Oraya tıklayıp buradan deneme videomu seçiyorum. Buraya geldi. Buraya geldikten sonra videonun üstüne basılı tutup aşağıdaki boşluğa sürüklüyoruz ve videomuz buraya geliyor. Buradan videonun editlemelerini daha ayrıntılı yapabilmek için kare kare ya da küçültebiliyoruz. Ben şöyle kullanmayı daha çok seviyorum. Böyle kullanırsanız sizin için de iyi hem. İlk önce videomuza bakıyoruz. Bu bir deneme videosudur. Videoda şu baştaki görünen OBS'i sileceğiz. Evet arkadaşlar, böyle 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 yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir de sondaki OBS'i silip baş ve sona intromuzu ekleyeceğiz. Yapacağımız işlem bu kadar. İlk önce OBS'in bittiği kısmı bul.
Deneme videosudur.
İlk önce OBS'in bittiği kısmı buluyoruz. Dur, videonun sesini kapatayım. Rahatsızlık vermesin. OBS tam 4.115'te bitiyor. Tam oraya gelmiş zaten çizgimizde. Zaten oraya geliyor. Buradan kes işaretine tıklayıp buradaki bölümü çöp kutusu işaretiyle siliyoruz. Sonra diğer sondaki OBS kısmını bulup biraz fazla şey yaptık. İşte burada. Gördüğünüz gibi tam burası. Buradan da bir tane makas işaretinden kesip çöp kutusuyla siliyoruz. Videomuz normal dümdüz haline dönüyor. Gördüğünüz gibi OBS'ler görünmüyor. Silinmiş durumda. Ne başta ne sonda. Bu böyleyken introyu nasıl ekleyeceğiz? Buraya gelip dosya işaretine basıyoruz. Buraya sağ tık yapıp dosyaları ekle var. Ona basıyoruz ve intromuzu seçiyoruz. Benim introm masa üstünde.
Başta ilk intromu sildiğim için böyle bir ad verdim ben. Yanlışlıkla silmiştim. Bunu videonun üstüne tıklayarak ekliyoruz. Gördüğünüz gibi intro geldi. Tabii çok kare mare gözüküyor. Şuradan ayarlarsak bir şeye dönüşecek. Zaten videomuz introdan küçük olduğu için intro videodan büyük gözüküyor. Yani normalde videolar daha uzun olduğu için bu sorun olmayacak. Bakıyoruz. Ses kapalı diye ses gelmiyor burada. Sorun yok yani hiçbir videoda. Evet. Intromuzu geçti. Videoya giriş yapıldı. Video oynattık. Ve video bitti. Buraya gelip intromuz tabi intro dosyamızı buraya alınca buradan yok olmuyor. Hala burada duruyor. Bir daha gelip videonun şu kısmına koyarsak intro sonuna da eklenmiş oluyor. Böylelikle hem başında intromuz hem de videonun sonunda intromuz olmuş oluyor. Yani kullanılabilecek en basit video editleme programı budur herhalde. Ben de bunu kullanıyorum zaten. İlk başta Adobe'nin programını falan denedim. Yani biraz karışık geldi. Sonra basit editler yaptığım için tabii buna geçmeyi tercih ettim. Böylelikle videomuzu bitiriyoruz. Tabii video bittikten sonra biz bu haliyle nasıl yani elde edeceğiz videoyu? Dışa aktar diyoruz. Buradan tabii aktarıldıktan sonraki ismi var. Şuraya yazalım. Bitmiş video. Buradan kalitesini ayarlıyoruz. Ben genelde en yüksek seçiyorum. Çözünürlüklüğü var. Buradan bunu değiştirebiliyorduk. Geliştirilmiş kısmından çözünürlüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Ben genelde 1200 hal oluyor yani. Siz de yapabilirsiniz. Çekim hızı buradan 60 FPS yaparsanız her türlü iyi olur yani videonuz. Videoyu 60 FPS kaydedip buradan da 60 FPS yaparsanız videoda sorun çıkmaz. Eğer 30 FPS yap, yani çekim hızını 30'a sabitlerseniz video kötü gözükür yani. Tamam deyip buradan zaten gösteriyor videonun boyutu ne kadar olacak. Oradan ona göre yaparsınız. Yani dosya boyutunu gösteriyor buradaki. Başlata tıklıyorum. Videomuzu kaydediyor. Yani renderlıyor şu an.
Bekleyelim. Bak, çıkış klasöründe aç var diyoruz ve editi bitmiş klasörüme geldi. Bitmiş video olarak. Açalım. Evet arkadaşlar, böyle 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 yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Şu son kısmı tam tutturamamışız ama zaten deneme anlatma videosuydu. Fazla uğraşmadım üstünde. İşte arkadaşlar, bu programı böyle kullanıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.